Merhaba arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi forma puanlama yapıyoruz. Hemen puanlamamıza başlayalım. Burada bir Galatasaray formamız var. Böyle arkasını gösterelim. 9 numara Murat. Ben bu formayı aslında çok seviyorum. Ama şu yaka şöyle göstereyim. Buralarda böyle siyah detaylar olabilirdi belki. Ya da böyle çubuklu olabilirdi. O yüzden bunun puanım 6. Şimdi Muslera'nın forması. Fernando Muslera'nın az önce söylemiş olduğum gibi forması, arkasında 1 numara Fernando Muslera. Bu formaya renk uyumu biraz kötü. O yüzden ben bu formaya vereceğim puan 7. 2016-2017 Real Madrid formamız. Burada Ronaldo'nun, Cristiano Ronaldo'nun forması. Ben çok severim. Mor. Güzel detaylar. O yüzden buna 10 veriyorum. Yine bir Galatasaray formamız. Benim dediğim gibi burada siyah detaylar çok güzel. Ben böyle detayları çok seviyorum, yaka detaylarını, ama burada çubuk olabilirdi belki, siyah bir çubuk. Hemen arkasına bakalım. Evet, boş bir forma arkası. 10 üzerinden 6 veriyorum. 2006-2007 Milan forması. Arkasında 22 numara Kaka. Şöyle ben bu formayı çok seviyorum. Beyaz renkte olması, kırmızı detayların olması. O yüzden bu formaya vereceğim puan 10. Şimdi Cristiano Ronaldo'nun geçen sezon Portekiz forması. Şöyle gördüğünüz gibi renkler aşırı güzel. Renk uyumu. Arkasında da 7 numara Ronaldo. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ben bu formayı çok severim. Çok sevdiğim bir forma. Çok sevdiğim bir futbolcunun forması. O yüzden 9 veriyorum. Bu da 2022-23 sezonu Galatasaray forması, arkasında Icardi, Mauro Emanuel Rivera Icardi yazıyor. Bu formaya 10 üzerinden 10 veriyorum. Ya da 9. Şimdi ise Galatasaray'ın yeni sezon forması. Bu detaylar aşırı beğendim ben. Aşırı güzel benim için. Arkasında bir şey yok, siyah. Ben bu formaya 10 üzerinden 9 veriyorum. Bu da Galatasaray'ın geçen sezon çıkardığı imzalı formalardan arkadaşlar. Abdülkerim Bardakçı'nın forması 42 numara. Şurada King Kong yazıyor. Burada imzası var. Ben buradaki renk geçişlerini beğendim. Oldukça güzel bir forma. 10 veriyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.